Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde N B A'de oynanacak Dallas Mavericks, Brooklyn Nets ve San Antonio Spurs Houston Rockets karşılaşmaları. Bunun yanı sıra cumartesi günü içinde dört maç, Gran Canaria Obradoiro, Basket Zaragoza Juventud Badalona basketbol maçları ve Adana Demirspor Konyaspor, Çaykur Rizespor Galatasaray mücadeleleri yer alacak. Sizlerden gelen talep doğrultusunda N B A tahminleri ve günün tahminlerini tek video çatısı altında birleştirdim. Eğer aksini istiyorsanız iki ayrı video gelsin, N B A'yi ayrı ayrı, günün tahminlerini ayrı ayrı değerlendirelim derseniz görüşlerinizi de video altında yorum olarak bildirebilirsiniz. Yani sizlerin görüşleri benim için önemli. Bu doğrultuda ilerleyeceğim. Talepleriniz doğrultusunda ilerleyeceğim. N B A'de bu gece gündem epey yoğun olacak. Cuma'yı cumartesiye bağlanan gece, yani bu gece bültenimiz dop dolu, tamı tamına on bir karşılaşma var ve bu on bir maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi katıl butonundan destek veren dostlarımızla paylaşacağım. Katılın ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Katılda Ekim ayı sonlanacak. Yavaş yavaş Kasım ayında da yeni kasa sistemlerimiz olacak. Şimdiden şansımız yanımızda olsun diyelim. Videonun altında yorum olarak katıl linkini de bırakıyorum. Eğer üyelik edinmek isterseniz oradan tıklayıp inceleyebilirsiniz paketlerimizi. Şimdi kronolojik olarak ilerleyelim. İlk önce San Antonio Spurs Houston Rockets karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle üçte oynanacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere şöyle bir bakalım. San Antonio Spurs'te Graham oynamayacak. Houston Rockets'ta Victor Oladipo yok. Çok önemli bir eksik. Jock Landale ve Tari Eason da bu karşılaşmada forma giymeyecek isimler. Houston'ın maça Fred VanVleet, Jalen Green, Dillon Brooks, Jabari Smith ve beş numara pozisyonunda milli oyuncumuz Alperen Şengün'le başlaması muhtemel görülüyor. San Antonio Spurs'un ise Jeremy Sochan, Devin Vassell, Johnson, dört numara pozisyonda Wembanyama ve beş numara pozisyonda Zach Collins'le başlayacağını düşünüyoruz. Wembanyama tabii ki draft bir numarası. Avrupa'da da Fransa Ligi özelinde iyi işler yaparak aslında N B A'ye adım attı. Ki zaten N B A yayıncıları Wembanyama için Fransa Ligi'nden bazı karşılaşmaları zaman zaman ekranlara getirmişti. Yani Amerika'da aslında yıllardır beklenen bir oyuncu Wembanyama ki on dokuz yaşındaki oyuncunun şu anki halinin on dokuz yaşındaki LeBron James'e nazaran daha iyi olduğunu söyleyenler dahi var.
Potansiyeli çok uçuk bir noktada tabi biz ne potansiyeller gördük yok olup giden. Henüz bir yıldız değil Wembanyama ama büyük bir yıldız adayı, süperstar adayı. Bakalım kariyeri ne yönde ilerleyecek. San Antonio Spurs'un özellikle boyalı alanda Houston Rockets'a karşı bariz bir üstünlüğü var. Zach Collins Wembanyama ikilisinin Jabari Smith ve Alperen Şengün'e karşı net üstünlük kuracağını düşünüyorum. Ben bu maçta San Antonio tarafındayım. Maç sonucu bir denenebilir. Dallas Mavericks Brooklyn Nets karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle üç buçukta American Airlines Center'da başlayacak bu mücadele. Dallas'ta herhangi bir sakat eksik yok. Brooklyn cephesinde Claxton ve Whitehead bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Brooklyn'in maça Ben Simmons, Spencer Dinwiddie, Bridges, Cam Johnson ve Sharpe'la başlaması muhtemel görülürken Dallas Mavericks'in Luka Doncic, Kyrie Irving, Williams, Derrick Jones ve Maxi Kleber ile maça başlayacağını düşünmekteyiz. Her sezon başında olduğu gibi yine Ben Simmons'ın antrenman videoları, üçlük soktuğu antrenman videoları yayılıyor ama yani Ben Simmons sezon boyunca neden bunları atamıyor kardeşim? Denemiyor bile. Ben bu sezonda çok güvenilir bir şut olacağını zannetmiyorum. Luka Doncic ve Kyrie Irving'in saha içi liderliğinde Dallas Mavericks'in Brooklyn'e karşı net bir galibiyet almasını bekliyorum. Şöyle bir bakalım, bir buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Evet, N B A maçları ile ilgili görüşlerimiz böyleydi. Daha fazla tahmin için N B A kasası gibi, N B A teklisi gibi, N B A menüsü gibi daha fazla içerik için katıl butonunun üyeliklerinden yararlanabilirsiniz. En üst seviye üyeliğimiz platin üyelik. Bunu tekrar vurgulayalım. Platin üyelere tüm paylaşımlarımız açık. Şimdi geçelim günün tahminlerine. Bu arada biraz rahatsızlığım devam ediyor. Boğazlarımda sorun devam ediyor. Sesim kulağınızı tırmalıyorsa tekrar affola diyeyim. Futbol maçlarıyla devam edelim. Kronolojik ilerleyişimizi sürdürelim. Adana Demirspor, Konyaspor, Trendyol Süper Lig'de onuncu hafta mücadelesi. Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. Yeni Adana Stadyumunda oynanacak bu mücadele. Maçın hakemi Turgut Doman. Adana Demirspor Trendyol Süper Lig'de dokuz maçta topladığı on yedi puanla üçüncü sırada yer alırken Konyaspor dokuz maçta dokuz puan toplayabildi ve on beşinci sırada bu sezon kümede kalma yarışı verecekler gibi görünüyor. Zaten kadro kaliteleri de geçtiğimiz yıllara göre uzak Konyaspor'un. Özellikle savunmada ciddi sorunları oldukları açık. Adana Demirspor'da Yusuf'un performansı hem milli takımda hem Adana Demirspor'da yüzleri güldürdü. Rotasyonda da çok kaliteli oyuncular var. Nani her ne kadar yaşı ilerlese de çok çok önemli bir oyuncu. Mario Balotelli ve Niang yine önemli hücum silahları. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. İki takım da gol bulabilir. Adana Demir kazanır diye düşünüyorum ama üst bence biraz daha kuvvetli ihtimal. Şöyle bir bakalım, iki buçuk üst bir kırk denenebilir. Çaykur Rizespor Galatasaray karşılaşması Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda Çaykur Didi Stadyumunda başlayacak. Bu karşılaşmanın hakemi Kadir Sağlam. Çaykur Rizespor bu sezon Trendyol Süper Lig'de dokuz maçta dört galibiyet, iki beraberlikle on dört puan topladı. Galatasaray ise Bayern Münih karşısında Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir kırk beş dakikanın ardından mağlubiyetle sahadan ayrılmıştı. İkinci yarıda ikinci golden sonra diyelim düğüm çözülmüştü biraz daha Bayern Münih lehine. Ama oynanan futbol taraftarı memnun etti. Trendyol Süper Lig'de de dokuz maçta sekiz galibiyeti var Galatasaray'ın. Bir kez sahadan beraberlikle ayrıldı ve Fenerbahçe'nin zirve takibini sürdürüyorlar. Açıkçası Avrupa yorgunu Galatasaray karşısında Çaykur Rizespor'un biraz daha oyun anlamında bir şeyler üretebileceğini düşünüyorum ben bu karşılaşmada. Çaykur Rizespor'un gol bulabileceği düşüncesindeyim. Ev sahibi sıfır buçuk üst. Denenebilir alternatif arayanlar karşılıklı gol vara da yönelebilir. Ve günün basketbol tahminlerine geçelim. Gran Canaria Obradoiro karşılaşmasıyla hızlıca devam edelim. Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte başlayacak bu mücadele. Kanarya Adaları ekibi Gran Canaria bu sezon İspanya'da Liga Endesa'da altı maçta iki galibiyet alabildi sadece. Obradoiro ise altı maçta üç kez kazandı, üç kez kaybetti. Gran Canaria potansiyelli bir takım. Özellikle A J Slaughter oyundayken çok ritimli, yüksek tempolu bir oyun ortaya koyuyorlar. Basketbol ortaya koyuyorlar. Obradoiro karşısında da ben evlerinde kazanacaklarını ve bir seri başlatacaklarını düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda dört buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Basket Zaragoza Juventud Badalona karşılaşmasıyla gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle yirmi iki on beşte başlıyor bu mücadele. Basket Zaragoza bu sezon İspanya Ligi'nde şu ana dek çıktığı altı maçta sadece bir galibiyet alabilirken Juventud Badalona altı maçta üç galibiyet üç mağlubiyet almış durumda. Juventud Badalona ligin ağır abilerinden özellikle Ante Tomic ve Pau Ribas ikilisinin oynadığı ikili oyunlar onların hücumda önemli bir performans sergilemesini sağlıyor. Basket Zaragoza deplasmanı zor bir deplasman ama Badalona'nın buradan çıkabilecek güçte olduğunu düşünüyorum. Kaybetseler de handikapta kalırlar diyorum. altı buçuk handikaptan maç sonucu iki denemeye değer. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.